Arkadaşlar hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi çok net, keskin bir fotoğraf var elimizde ve biz bu fotoğrafı herhangi bir keskinlik kaybı olmadan Instagram'a yüklememiz gerekiyor. Şimdi sizlere arkadaşlar Lightroom üstünden bu ayarlar nasıl yapılır detaylarını anlatacağım. Ben Nezih Gözen arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa geliyorsanız arkadaşlar dijital içerik üretimine dair birçok farklı videomuz mevcut. Onlara göz atabilirsiniz. Bu tarz konular hoşunuza gidiyorsa da kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve alt kısma sormak istediklerinizi lütfen not olarak bırakmayı unutmayın. Şimdi biz gelelim arkadaşlar ayarlarımıza. Çektiğiniz fotoğrafların arkadaşlar en önemli problemi yatayda ve dikeyde Instagram'a sığmaması. Sizin bunu çözmeniz gerekiyor. Bu işlemi yapabilmeniz için de fotoğrafı croplamanız gerekiyor arkadaşlar. Belli bir oranımız var. Şimdi o oranı size göstereceğim. Lightroom'un ekranından sağ taraftaki crop aracına tıklıyorum. Crop aracına tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada orijinal diye bir yazı çıkıyor. Bunun altına tıklarsanız çeşitli farklı farklı boyutlarda ölçüler görebilirsiniz. Instagram için arkadaşlar doğru ölçü 4'e 5. Bunu sakın unutmayın. Instagram için doğru ayarımız 4'e 5. 4'e 5 olarak cropladığımızda gördüğünüz gibi fotoğrafın üstünden ve altından kayıplar oluyor. Maalesef buna yapabilecek bir şeyimiz yok. En kötü ihtimal Photoshop'ta belli bir oranda bu işlemi yapabilirsiniz ama o zaman da etrafta beyaz çerçeveler olacak. Eğer böyle bir video çekmemi isterseniz de lütfen alt kısma yorum olarak belirtin. Bunun Photoshop üstünde çerçeveli bir şekilde nasıl yapıldığını detaylarını da sizlere anlatayım. Şimdi bu 4'e 5 crop'u yaptıktan sonra ben fotoğrafın hangi bölgesinin nasıl croplanacağını belirledim. Çift tıkladığım zaman croplama işlemim bitti. Şu an artık en ve boy oranı Instagram'la uyumlu. Şimdi ben burada Lightroom'la yapılan işlemlerin detaylarını anlatmayacağım. Kanalda zaten bunlarla alakalı birçok içerik mevcut ama tüm Lightroom'la düzenleme işlemlerinizi bitirdikten sonra buna dikkat edin. Yani siz Exposure, Light, işte Highlight, Black, Curve neyle oynadıysanız, herhangi bir işlem yaptıysanız arkadaşlar tüm bu işlemler bittikten sonra birazcık fotoğrafı renklendireyim. Hani değişiklik belli olsun. En son yapacağınız işlemler şu arkadaşlar. Geliyorsunuz, alt kısımda Detail kısmı var. Detaylar kısmı. Detail'a geldikten sonra arkadaşlar buradaki Sharpness'ın yanındaki üçgene tıklıyorsunuz. Çeşitli ayarlar karşınıza gelecek. Sharpening ayarı otomatik olarak geliyor biliyor. Siz bunu burada 25 ile 40 arasında bir değere getiriyorsunuz. Ben bu fotoğraf için 30 yaptım çünkü gayet net ve keskin bir fotoğraf. Çok aşırı bir keskinliğe ihtiyacım yok. Alt kısımdaki radius ve detail değerlerini de arkadaşlar sharpening değerinin birazcık gerisinde bırakıyorum. Bakın onu geçmeyecek şekilde. Hatta bu bir de şunu da şuraya 20 olarak yazalım. Bu işlemleri de yaptıktan sonra artık arkadaşlar export ayarlarımızı yapabiliriz. Export kısmında çünkü önemli. Export'a tıkladığım zaman arkadaşlar geliyorum ben buradan Small'u seçiyorum. Small JPEG'i seçiyorum. Buradaki 2048 piksel olması benim için önemli. Eğer sizde çıkmıyorsa ya da kendiniz ayar yapmak istiyorsanız arkadaşlar Custom Settings'e gelebilirsiniz. Custom Settings'te buradan JPEG'i seçiyorum.
Burada dimension arkadaşlar bizim small'du. Yine small'da bırakıyorum. Kaliteyi muhakkak arkadaşlar %100, yani bir imzaya ihtiyacımız yok. Alt kısımda ise output sharpening dediğimiz bir kısım var. Yani bu görseli exportladığımız zaman keskinliği nasıl yer alsın? Burada da arkadaşlar gelip screen'i seçiyorsunuz, yani ekran için. Color Space'te sRGB'de kalıyor. Başka herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Tüm bu işlemler bittikten sonra arkadaşlar export'a tıkladığınız zaman görseli herhangi bir bulut depolama alanına kaydedip oradan da arkadaşlar direkt Instagram üstünden paylaşabilirsiniz. Bu işlemlerin arkadaşlar telefondan nasıl yapıldığını öğrenmek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yakın zamanda bu işlemlerin telefondan nasıl yapıldığını anlatan kısa bir videoda zaten çekeceğim. Onda da tüm detayları görebileceksiniz. Ben Nezihi Gözen arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Yeni içeriklerde tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.